Sevgili izleyicilerimiz, ben Serap Ateş. Yeniaçı T V'nin Sendikal Örgütlenme ve Mücadele programına hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğeni bırakmayı lütfen program sonunda unutmayınız. Bugünkü konuğumuz Birleşik Emekliler Sendikası Merkez Yürütme Kurulu Örgütlenme Sekreteri Sayın Yavuz Karagöz. Ona öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş, hoş buldum Serap Hanım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ben iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Teşekkür ederim. Bizler de burada olmaktan dolayı keyifli ve mutluyuz.
Evet, ben e, böyle çok uzun bir program yapalım istemiyorum. O yüzden hemen böyle alelacele sorularımıza <laughs> geçelim.
Tabii ki
E, sizi hazır bulmuşken güzel sorular hazırladık.
biraz terleyelim o zaman.
E, <laughs> bilmiyorum, bu aralar zaten e, hükümette biliyorsunuz e, bütçe programları görüşülüyor.
<laughs>
E, bu bağlamda iki bin yirmi beş bütçesinde emeklilerin beklentileri nedir diye sorsam siz nasıl cevap vermek istersiniz?
Tabii ki e, iki bin yirmi beş bütçesine gelmeden önce biliyorsunuz iki bin yirmi dördü Sayın Cumhurbaşkanı Emekliler Yılı olarak ilan etmişti. Ve biz emekliler iki bin yirmi dörtte e, açlıkla, yoksullukla e, karşı karşıya kalarak e, güzel bir emekliler yılı geçirdik. Kendilerine teşekkür ediyoruz böyle bir yılda bizi hatırladıkları için. iki bin yirmi beş bütçesi emekliler açısından çok zor, iki bin yirmi dörtten daha zor bir bütçe, daha ağır bir bütçe. Nedeni şu, emekliler yok sayılıyor. Yani bütçenin hiçbir yerinde e, emeklilerle ilgili bu saate kadar, bu dakikaya kadar e, şunu yapalım, iyileştirme yapalım, onları açlık, su, yoksulluk sınırından yukarıya taşıyalım, insanca yaşayabilecekleri bir yerde olsunlar diye hiçbir şeyleri yok. Tabii ki bu sadece Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın tek başına verdiği bir karar değil. Bu karar neoliberal ekonominin bize dayattığı ve bunun temsilcilerinin de emeklileri yok saymasıyla başlıyor. Cumhurbaşkanı'na da neyi götürüyorlarsa o onu imzalıyor ama nihai kararda da kararı verecek olan Sayın Cumhurbaşkanı emeklileri e, görmezden geliyor. Sadece e, siyasi iktidar ya da Cumhurbaşkanı emeklileri görmezden gelmiyor. Bu ülkenin e, son seçimlerde birinci partisi olarak çıkan ana muhalefet partisi de emeklileri e, görmezden geliyor. Sadece bir oy deposu olarak görüyor iki tarafta. Yani iktidarda, muhalefette. İktidar diyor ki ben nasıl olsa seçim döneminde bir şey veririm. Emekli bana oy verir. Bugüne kadar yirmi, yirmi yıldır verdiği gibi Muhalefet de diyor ki iktidara kızmışsa başka alternatifi yok, bana oy verir.
Ne kadar acı değil mi?
Böyle bir acı tabloyu bizim önümüze iki tarafta koyuyor. Biz de diyoruz ki artık emekliler bu iki taraflı acı reçeteyi kabul etmiyoruz. iki bin yirmi beş bütçesini de kabul etmiyoruz. Bunu kabul etmediğimizi on yedi Kasım'dan bu tarafa e, sokakta, alanda, meydanlarda e, emekçilerle, emek dostlarıyla ve emeklilerle birlikte sefalete teslim olmayacağız şiarıyla bugüne kadar dile getirdik.
Hı hı.
Ama ne kadar bizi duydular bilmiyoruz.
Emekliler yılı e, ilan etmeseler acaba daha mı iyi olurdu diye düşünüyor insan yani. Çünkü hem öyle bir yılı ilan edilip hem böyle bir düzleme gelmek. Peki ülkedeki emek hareketleriyle emeklilerin ortaklaştığı noktalar desem, e, siz buna nasıl bir cevap verirdiniz? Hani biraz önce de dediniz örgütlendik ve bazı e, sendikal hareketlerimiz de oldu dediniz ama bununla ilgili biraz e, emek hareketleriyle emeklilerin ortaklaştığı noktaları biraz konuşalım isterseniz.
Hı hı hı. Pardon. Konuşalım.
Hı.
Aslında Türkiye'de emek hareketi, e, emeğin örgütlenmesi e, çok uzun yıllar olmasa da bir geçmişi var. Ancak ne yazık ki ülkenin siyasi tarihindeki her on yılda yaşadığımız darbeler silsilesiyle emek örgütlenmesi de zayıfladı ve on iki Eylül'den sonra da emek örgütlenmeleri mücadeleci örgütlenmeden daha çok e, ücret endeksli bir örgütlemeye, e, sendikaların bir çıkar e, ya da maaş kapısı olmasına yönelik bir hale getirildi. Tabii bu devletin e, ve siyasi iktidarların e, projeleriydi. Durup dururken olmadı. E, iki bin yirmi dört yılında e, emekliler biraz daha kendilerini bulmaya başladılar. Varlıklarını, güç olduklarını hissetmeye başladıkları için de emek hareketleriyle de ortaklaşmaya başladı. İşte e, ülkenin değişik yerlerinde süren e, grevlerde grev ziyaretlerini en çok yapanlar emekli sendikaları. E, onlarla dayanışma gösteren emekli sendikaları. E, gelinen nokta itibariyle <clears throat> en son e, yirmi beş Mayıs'ta Ankara'da bir emekli mitingiyle başlayan bu süreç, ortaklaşma, emek hareketiyle ortaklaşma süreci, daha sonra KESK'in önderliğinde ikinci bir Ankara mitingi oldu. Onun dışında da yerellerde, İstanbul'da, İzmir'de, Birçok ilde, isimlerini tam hatırlayamadığım çok ilde e, emek örgütleriyle e, emekli örgütleri bir araya gelerek sorunlarının ve çıkarlarının ortak olduğunu, çünkü sistemsel bir duruşa karşı ortak mücadele etmek gerektiğini anladıkları için ve onun farkına vardıkları için ne yaptılar?
Hı hı. Evet.
Bunu ortaklaştırdılar. Biraz önce de söylemiştim. Yine İzmir'de mesela on yedi Kasım'da yaptığımız emek örgütleriyle birlikte on yedi Kasım sefalete teslim olmayacağız buluşması bunun bir öncülerinden birisiydi. O günden sonra da emekli sendikalarıyla birlikte biz alanlara çıkarken emek dostları da oralarda bizi yalnız bırakmadılar. E, Alanda bizlerle birlikte oldular, gücümüze güç kattılar. Ha yeterli mi? Değil. Daha da büyümesi gerekiyor. Yani e, emek mücadelesinin, emekli mücadelesinin çoban ateşini çok yerde yakıp bunları meşaleye doğru taşımak gerekiyor. Eğer bunu taşıyabilir isek, bunun ikinci evresi toplumsal muhalefet demektir. Bu toplumsal muhalefet aynı zamanda gelecekte e, seçimlere doğru evrildiğinde de e, emekten yana, emekçiden yana, sosyal devlet ilkelerini savunan bir siyasal yapının oluşmasını sağlayacak, bir iktidarın oluşmasını sağlayacak bir evreye dönüşebilir. Şimdi bu bir günde olmaz tabii ki. Bu uzun bir süreçtir. Bu uzun süreci bugünden örerek adım adım ilçelerde, illerde, bölgede, mahallede, ülke genelinde bunu adım adım örüp toplumsal muhalefeti oluşturmak gerekiyor. Şimdi bu toplumsal muhalefeti sadece emek dostları ya da emekçilerle değil, kadın örgütleriyle birlikte örmek gerekiyor. Bunu gençlik örgütleriyle birlikte örmek gerekiyor. Bunu ne kadar köylümüz ortadan kaldırılmış olsa da köyde üretim yapamıyor olsak bile köylerle ortaklaştırmak, o köylerdeki kooperatiflerle ortaklaştırmak, köy dernekleriyle ortaklaştırmak ve böylelikle de e, ülkenin tamamını temsil edecek, ülkenin tamamının sorunlarını üretenin, tüketenin hepsinin sorunlarını çözebilecek ortak bir akılda, ortak bir noktaya getirmek lazım. Eğer bunu getiremezsek neoliberal ekonomi hem dünyada hem de Türkiye'de zenginlerin daha çok zengin olmasını hedeflemiştir. Fakirlerin de daha çok fakirleşmesini sağlamıştır. Çünkü e, ne kadar çok fakirleştirirse yönetmek o kadar kolay oluyor. Şimdi bütün dünyada bunun örneklerini görüyoruz. Bugün gelinen noktada bu. Bizim ülkemiz e, Belki sizler de az da olsa hatırlarsınız. Bizim gençlik yıllarımızda e, kendi kendine yeten yedi ülkeden birisiydik tarım ürünlerindeki üretimde.
Teşekkür ederim. <laughs> Doğru.
Ama bugün biz samanı dahi dışarıdan alıyoruz.
İhraç.
Ee, uzun yıllardır Ukrayna savaşta biz oradan buğday alıyoruz. Rusya'dan arpa alıyoruz, buğday alıyoruz. Ee, hemen güneyimizdeki komşumuz Suriye'den patates alıyoruz, soğan alıyoruz ki bu saydığımız yerler komşularımızın hepsi savaş halinde olmasına rağmen.
Üstelik savaş halinde oralar değil mi?
Peki bizim topraklarımız nerede?
Dört mevsim yaşıyoruz bir de.
Dört mevsim yaşıyoruz ama topraklarımızda üretim yok. Niye yok? Mazotun litresi kırk beş lira olduğu için yok. Niye yok? Gübrede dışa bağımlı olduğumuz için yok. Niye yok? Ee, tohumda dışa bağımlı olduğumuz için yok. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda fakirleştirme politikalarının bize dayattığı bir sonuç.
Hı hı.
Bunun için de topyekün toplumsal muhalefet oluşturmak ve bu toplumsal muhalefetin içerisinden ülkeyi nefes alabilecek huzurun, güvenin, üretimin olduğu bir yöre taşınması gerekiyor. Bunu taşıyabilirsek, ülkemiz oraya giderse biz emekliler de o zaman daha rahat ederiz.
Refah görebileceğiz.
Refahı görebileceğiz. Ama mezarda mı göreceğiz, hayatta mı göreceğiz onu henüz bilmiyoruz.
Üreterek aslında hani refah görmeye e, alıştırmalıyız kendimizi. Paradan para kazanmak belli bir kesimin, belli bir miktarda yapabildiği bir şey.
Hı hı.
Şimdiye kadar söylediklerinizden anladığım kadarıyla sivil toplumun bir an önce kendisini toparlayıp e, siyasal partilerin kendilerine alternatif yok nasıl olsa gibi görmemeleri ve tam tersine siyasal partileri sivil toplumların şekillendirmeleri gerektiğini söylediniz. Çok güzel. Peki yeni yılda Birleşik Emekliler Sendikası'nın beklentileri ve bir mesajı desem Yavuz Bey ne der?
Yavuz Bey'in ne demesinden daha çok emekliler ne der dersek bence e, biz e, Birleşik Emekliler Sendikası olarak da e, on altı milyon üç yüz bin emeklinin, dul yetimin sesi olmaya çalışıyoruz.
Evet, emekliler ne der?
Söylediğimiz her kelime, her talep kendi adımıza ya da sadece sendikamızın adına değil, on altı milyon üç yüz bin emeklinin, dul yetimin adınadır. Onun için de e, tabii ki Biz emekliler ve nüfus olarak da ülkemiz her geçen gün yaşlanan bir ülkeyiz. Artık gençleşmiyoruz.
Evet, evet.
O genç nüfus olma dönemimizi ne yazık ki çok hoyratça kullandık. Şimdi yaşlanan bir nüfusuz, nüfusun gençleşmesi lazım. Ama bunun için de ekonominin önce iyileşmesi lazım ki gençlerimiz evlensin, ev sahibi olsun, araba sahibi olsun, çocuk sahibi olsunlar, hayal kurabilsinler.
Hayal kurabilsin.
Ne yazık ki şu anda gençlerimiz hayal kuramıyor. Bilgisayarın başında oturup sadece kumar oynama hayali kurabiliyorlar. Oradan kurtulmak lazım.
Hı hı.
Biz e, yaşlılar, yaş almışlar da işte hafta sonları ya da on beş günde bir ya da ayda bir torunlarımız geldiği zaman ya ne yapacağız e, kaygısı yaşayarak, çünkü onlara harçlık verecek bir paramız yok.
Cidden kaygı yaşanıyor şu anda.
E, onlar geldiğinde onlara özel yemek yapmak için mutfağa bir şeyler koymak gerekiyor. Ancak Türkiye ortalamasının e, maaş skalasına baktığımızda on dört bin beş yüz lira.
Evet.
Şimdi on dört bin beş yüz liranın olduğu bir ülkede ev kiraları yirmi bin liranın üzerinde, doğalgazın fiyatı belli, suyun fiyatı belli, ulaşımın fiyatı belli, elektriğin belli.
Ne yapılabilir ki? Elektrik.
Bütün bunlarla birlikte iki bin yirmi beşin karamsar bir yıl olmasını istemiyoruz. Daha aydınlık bir yıl.
Tüm, tüm ekonomistler de öyle söylüyor ama ne yazık ki. Gitgide içimiz kararıyor bu, bu söylemlerden. Ee, bir umut gerekiyor yani.
İşte umut, hep biz şunu söylüyoruz, umut sizsiniz. Bunu emekçiler için de söylüyoruz, emekliler için de söylüyoruz, gençler için de, kadınlar için de. Çünkü eğer siz umut olamazsanızsa yeni bir umudu yeşertemezsiniz. Umut siz olmazsanızsa üretemezsiniz. Umut siz olmazsanızsa güzellikleri sergileyemezsiniz. Onun için umut kişilerin, örgütlerin, yapıların içindedir. Bu umudu yeşertmek ve büyütmek, geliştirmek gerekiyor. Biz onun için e, iki bin yirmi beşten öncelikle e, güzel bir yıl olmasını, ülkemiz adına, bölgemiz adına e, huzurun, barışın, güvenin olduğu bir yıl olmasını e, diliyoruz. E, iki bin yirmi beş bütçesi hazırlanırken henüz sonuçlanmadı, bağ-, bağlanmadı bütçe. Sayın Cumhurbaşkanı'na ve Sayın e, Çalışma Bakanı'na, Maliye Bakanı'na çağrımız, e, biz emeklileri açlıkla sınamayınız.
İnsanca yaşayacağımız bir ücret istiyoruz. Bunun nedeni de şu, biz her birimiz yirmi beş yıl, otuz yıl, otuz beş yıl, kırk yıl çalışarak sosyal güvenlik primlerini peşin ödeyerek, vergilerini peşin ödeyerek, hala dolaylı vergi ödeyen bu ülkenin nadide insanları, emekliler, göz nuru emeklilerin görünüp ve bunun üzerinden de insanca yaşayacakları bir e, maaşın onlara hak görülmesini istiyoruz.
Evet.
İki şeyi söylemek zorundayım buradan mesaj olarak. Bir, e, emek örgütlerinin, birçok sendikaların grevleri var. Buradan onların grevlerini destekliyoruz, alkışlıyoruz. Onların mücadelelerinin yanındayız. İkincisi de dün gece e, Balıkesir'deki patlamanın e, yarattığı şoku üstümüzden atmaya çalışıyoruz. <clears throat>
Evet.
Ölen vatandaşlarımıza, yaşamını yitiren vatandaşlarımıza rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza şifa diliyoruz. Ülkemizin ve Balıkesir'in başı sağ olsun diyoruz. Yeni yılda bu tür şeyleri yaşamadan güzel, huzurlu, mutlu, neşeli iki bin yirmi beşi birlikte kucaklayalım diyoruz. Buradan ülkemizde huzur ve barışı talep ediyoruz.
İnşallah bu dediklerinizin hepsine gönülden katılıyorum. Ben de başsağlığı diliyorum yakınlarına ve ülkemize. Gerçekten çok üzücü bir haberdi. Dilerim umut dolu yarınlar iki bin yirmi beşte en azından ucundan yakalarız ve sonrasında böyle kendi kendine adalet, hukuk, güzel bir sivil toplum örgütlerinin birleşmesi noktasında böyle büyüyerek gelişsin ve dilerim güzel bir Türkiye için yeniden hayal kurabileceğimiz yere ulaşalım istiyorum. Programımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayınız. Tekrar teşekkürler.